Kullarımdan bazı kimseler vardı. Rabbimize iman ettik diyorlardı. Siz onları aşağılayıp duruyordunuz. فَاتَّخَذْتُمُوهُمْ سِخْرِيًّا حَتَّى أَنْسَوْكُمْ ذِكْرِي وَكُنْتُمْ مِنْهُمْ تَضْحَكُونَ. Onları aşağılar, küçümser, hafife alır, küçük görürdünüz. Ta ki bu yaklaşımınız onları aşağılaya aşağılaya size beni unutturdu. Allah'ın kullarını Allah'a gösterdikleri saygı üzerinden aşağılamanın cezası kulun Rabbini unutmasıdır. Kula Cenab-ı Hakk'ın verdiği en büyük ceza kendisini ona unutturmasıdır. İnnellezîne nasullâha feensâhum enfusahum. Allah'ı unutanlara bir zaman sonra da Allah en netice kendilerini unutturur. Bu artık Rabbini unuttuktan sonra kendisini de unutan bir aymazlık içerisinde tam bir bilinç kaybıdır. Farkındalığın kaybı en büyük nimetin kaybıdır. O yüzden insanımız der ki Allah akıl nimetinden etmesin. Allah